Evet arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a şey olmuş.
Tamam.
Birkaç dakika kalmış sezonun bitmesine. Şu an saat 11'e 54 geçiyor. Hemen girelim.
Hadi çikolata yok.
Çok heyecanlı. Bir şey olmaz, tabletinde var. Tabletini kapatsana ablam. Boşa gitmesin şarjı.
Neden?
Şarjı boşa gidecek. Senin şarjın kaç bakayım? Aynı olmayabilir de bir dakika bakacağım. Benimki 37. Seninki 30 53. Oha çocuk. Neyse. 4 dakika. Oğlum az önce 6 dakikaydı. 7 dakikaydı. Şimdi 4 dakikaya düşmüş. İyi, biz de böyle bekleyeceğiz. Kuzenim burada. Bakalım ilk önce hangisi gelecek. Dur. Tamam gelmese. Şimdi onu şaşırtacağım bakın. Kızdıracağım. <laughs> Gitmem gerekiyor, görüşürüz. <laughs> Bu Boran yani bizim sınıfta bir arkadaşım. 3 dakika kaldı, çok heyecanlı. <laughs> Neyse biz de 3 dakikada birazcık kupa kasalım.
Kazandım.
Aferin sana. Botları kazanıyor Allah aşkına. Botları ben de kazanırım.
Çikolatayım yok hiç.
Tamam kasarsın kasarsın.
Çikolatayım gitti.
Bak ben nasıl kastım bu hesabı.
Ya ama çok kıyafet.
Tamam ablam. Bir bekle. Kasarsın. Tabletinden oyna. Tabletinden şu karakter var. Mortis. Ringer of Fire. Mortis Ringer of Fire. Willow. Allah. Colt öldürdü. Koş koş Mortis. Poyraz Pro. Poyraz Pro. Aferin Poyraz Pro. Poyraz bizim okuldaki Poyraz olmasın <laughs> şimdi. Kim arıyor? Kim arıyor? Kim arıyor?
Emir abi, Emir abi, Emir.
Aç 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 aç. Emir.
Alo İrem.
Heh.
Videodayım İrem. Son dakikalar seni davet ettim.
Lan oğlum ben de videodayım.
Birlikte
Ben de videodayım.
Lan ben de videodayım. Başlığı da şey yaptım şu an. Bekliyoruz şeyi bekliyoruz. Bropes'i.
Ha ben de bekleyeceğim. 2 dakika falan kaldı. Ben de video çekiyorum.
İrem Bropes yeniliyor Süper Bra. Bak ki Bropes'e ben 50 yaptım zaten.
Ne? Bir dakika. Benimki 41.
Ben sizi katılayım.
Anne bir dur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika bir şeye baktım da. Neyse. Evet bir dakika, son dakikalar Emir, bir dakika kaldı.
Ben de sizi katılayım. Ben de sizi katılayım. Ben de sizi katılayım.
Evet İrem oynayamayacağız ha. Bakım molası diyecek.
Kesin.
Bir dakikaya
Mesela.
Evet dur ablam sesini kıs.
maç bitmez İrem. Geç kalırım.
Sesini kıs azıcık ablam sen.
Aa,
Evet son dakikalar arkadaşlar. Emir de video çekiyor şu an. Sesini kıs ama.
abi.
Acaba tam
Ama bir.
Emir Ömer Asaf da gelsin.
İrem
Ömer Asaf da istiyor.
Abi geldi mi yanına?
tam
Abi başlamıyor.
geldi gerçekten.
Bekle. Çünkü iki tane var ya. Emir ablam şu ücretsiz şeyleri alsın. Bak ücretsiz bir şeyler gelmiş sana.
Dur bekle. Bir şey geldi.
Ben sana videoda dedim ki İrem'i arayacağım bekleyin dedim.
Bir şey geldi.
Emir şu an saniyeler kaldı.
İrem oynasak ne olur acaba bir hazır desene.
Abi sessiz.
Ablam başka karakter seç, oynayacağız hadi. Hadi hadi
Ben.
Hadi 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 hadi.
hadi hazır hazır. Ablam hazır hazır hazır.
Yok.
Seç seç seç.
Dur.
Ama.
Abi başlamadı lan.
Tamam tamam birazdan başlamayacağız. Bakım molasına mı girecek ki?
Evet bakım molasına girecek.
Ay çok küçükler. <laughs>
Ben de aşamalıyı açtım ha. 1000 kupa oldum.
Şaşu.
Acaba ne olacak çok merak ediyorum.
Mortis geldi Mortis.
İrem ben maskeli seçtiğim için oldu böyle.
<laughs>
Ha. Saniyeler kaldı net. Zaten görmüştük de kaç saniye kaldı?
Abi ne şişti?
Aa çok merak ediyorum.
Acaba oyunun bağlantısı mı kesilecek?
Ölmem, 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 ölmem. Size şadındayım.
Bilmiyorum ki. Ablam azıcık yavaş konuş. Dur yenilmeyelim şöyle.
Ben öldüm, öldüm ben.
Video çekiyoruz derken yenileceğiz.
Ben öldüm.
Ablam öldür.
Neyse atsınlar
Ben
At at ileri at ileri at.
ya abi.
atamadım.
Tamam neyse atsınlar.
İrem o salak ya salak.
Ya gelin.
Salak. Emre Asaf dur salak. Bu maçı.
Durdurayım sizi, gelin.
Sal sal.
Dur onlar gel.
Emir salak derken şey anladım. <laughs>
Dur onlar gelsin
Gelin.
Dur dur ablam vurma ablam vurma.
gol atsın. Dur dur.
Salalım onları.
Ben ayakkabı kostümü de değiştireceğim.
Çünkü şey bir bakmamız lazım.
Aa benim de görevim tamamlandı lan. Dur açılmadı lan benim ekran.
Oyun.
Açılmıyor 92'de.
Lado.
Ay, Ömer Asaf'ınki açıl. Aa vallahi geldi.
Kadın.
No! No!
<laughs>
İrem dünya rekoru kırdık bildin.
Ne geldi?
Oha.
Tabletim çok kasıyor.
Emir senin bu arada kaç şeyin var?
Neyi?
Elmaş.
Elmas dur bekle. Tabletim kasıyor, bakamıyorum.
Aa!
Arkadaki müzik de aa bir şey diyor.
Aynen öyle.
Bir kupam gitti.
He sonunda geldi ya.
He.
Lan Belle'nin kostümü.
Ne?
Belle plajda. Ama kötü. Bir de Dynamite'in spreyi çıktı.
Ne? Bakayım.
Al al al.
Ablam alamam, dur ablam.
Bekle ben senin.
Ha, Emir nereden çıktı lan?
Ben elmasım yok benim.
Dur. He.
Kutu.
Sushi sushi.
İrem sushi toplayacağız. La İrem profilde İrem iki tane sushi geldi.
Ya bir tane oldu. Açmak için dokun. Ne gelecek acaba?
Evet ben videolardan izledim.
Aynen ben de izledim.
Şey bro.
Ama birazcık kasıyor.
Evet ben de öyle oluyor.
Nedense.
Açılmadı. Ben bir tane bile açmadım şu an.
Aynen. Ben şu an acı geldi.
İrem bu var ya çok güçlendiriyor ama cehennem acısı da var. O normal acı.
Edgar'a geldi. Edgar'a geldi.
Oha Edgar da iyi.
Bir tane daha açıyorum ama bir şey çıktı böyle.
İrem ben açamıyorum. Benimki iptal oldu.
Nasıl?
Benim bu kadar elmasım var.
Aa, oyuncu simgesi çıktı.
Oyuncu simgesi ne?
Bak.
Bakayım. Hı.
Boş ver ya bunlar.
Ya da açamıyorum. 5 saattir böyleyim.
Benim çok hayatım yok.
İptal oldu ya.
Dur ablam dur.
Ben çok
Emir sen kutu derken ne kutusu?
Şey savaş kutusu var ya.
Ben bu da bir de istemiyorum artık.
Kupa yolunda.
Bakın bu da bir.
He o. He.
Ben bu da bir de istemiyorum.
Tamam ablam bekle. Sushi al. Ha yok, sushi'leri almam ben. Sağ ol.
Ya alamıyorum
E bu
İrem galiba videodan dolayı oluyor.
kostümleri. Bu da bir de istemiyorum ben.
olabilir. Ne istiyorsun ya?
Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım.
Hep kostüm yok hayatta
Geri bunları toplarım.
Tamam
Ben bunları
yani.
alacağız dedik ya.
bir açayım.
İstemiyorum.
Tamam söz sana açacağız.
İrem ben kapattım.
Abi sen ben sana kasacağız değil mi? Bak.
İrem ben videoyu kapattım ama hiçbir şey olmuyor.
Tamam arkadaşlar, bay bay.